iki bin yirmi beş Y K S sonuçlarına göre üniversitemize yerleşme hakkı kazanan tüm öğrencilerimizi tebrik eder. Başarılarının devamını dileriz. Bu videoyla sizlere online kayıtların nasıl yapılacağını aşamalı olarak anlatacağız. Kayıt süreci, kişisel bilgilerin beyanı, evrakların tamamlanması, ön kayıt işlemlerinin tamamlanması, ödeme seçeneğinizi belirleyerek ödeme işlemlerinin tamamlanması ve kesin kayıt onayı olmak üzere toplamda beş adımdan oluşmaktadır. İlk dört adım ön kayıt panelinde tamamlanmaktadır. Ön kayıt işlemleri bittiğinde yapmanız gereken tek işlem kesin kayıt onayıdır. Kesin kaydınızı nasıl yapacağınıza geçmeden önce bir hatırlatma yapalım. Üniversitemizi tam burslu olarak kazandıysanız, ön kayıt panelinde ödeme adımına geldiğinizde ödemeyi tamamladım butonla tıklayarak ödeme onayınızı verebilirsiniz. Belirli oranda indirimli ya da ücretli kontenjanlı programa yerleştiyseniz, ödemenizi tamamladıktan sonra E-Devlet üzerinden kesin kaydınızı tamamlayabilirsiniz. bir Eylül üç Eylül tarihleri arasında E-Devlet üzerinden kesin kayıt onayınızı verebilirsiniz. Ancak bu tarihleri kaçırırsanız bir Eylül beş Eylül tarihleri arasında kesin kayıt onayınız üniversitemiz tarafından verilecektir. Üniversitemizin web sayfasında paylaşılan duyuruda yer alan linke tıklayarak ön kayıt paneline ulaşabilirsin. Kullanıcı adınız Türkiye Cumhuriyeti, kimlik numaranız ve şifreniz kimlik kartınızda yazılı olan seri numarası olacaktır. Seri numarasının eski ya da yeni kimlik belgesinde nerede yer aldığını bu i harfine tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Seri numarasını büyük harfle ve aralarında boşluk bırakmadan yazmalısınız. E-Devlet üzerinden yapacağınız kesin kayıt onayı için e-Devlet şifresine ihtiyacınız olacaktır. E-Devlet kaydınız için E-Devlet şifrenizi de Punto T merkez müdürlüklerinden veya yurt dışındaysanız konsolosluklardan şahsen başvuruyla Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızın bulunduğu kimliğinizi ibraz ederek temin edebilirsiniz. Sisteme giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan sözleşme sayfasında sözleşmeyi kabul ediyorum butona tıklayarak sözleşmeyi onaylamanız gerekmektedir. Aksi takdirde ret uyarısı alabilirsiniz. Onaylayıp bir sonraki aşamaya geçelim. Şimdi kişisel bilgiler sayfasına ulaştık. Bu sayfada kişisel e-posta adresinizi ve G S M numaranızı doğrulamanız gerekmektedir. Bilgilerinize girdikten sonra doğrulama kodu gönder butona tıklamanız gerekiyor. Yalnız telefonla doğrulama kodu almanız yeterlidir. Doğrulama kodundan sonra fotoğraf yükleme sayfasına ulaşacaksınız.
Bu adımda yer alan fotoğrafınız ÖSYM aday işlemleri sistemindeki kayıtlı fotoğraftır. Değiştirme zorunluluğunuz yoktur. Ancak burada yüklü olan fotoğrafınızın üniversite öğrenci kimlik kartınıza basılacağını belirtmek isteriz. Fotoğrafı değiştirmeniz halinde fotoğrafın kullanılabilir olması için üniversite onayından geçeceğini bilmeniz gerekir. Fotoğrafı değiştirmek isterseniz kriterlere dikkate alarak işlem yaptıktan sonra kaydet butonuna basarak bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Sicil bilgileri sayfasında eğer varsa engelli milli sporcu sabıka kaydı alanlarını doldurarak işleminize devam edebilirsiniz. Bir sonraki adım dosya ekleri sayfasıdır. Bu sayfada ilgili kurucuğa tıklayıp dosya seç butonuna basarak dosyalarınızı yükleyebilirsiniz. Belgelerin P D F formatında olmasına dikkat etmelisiniz. Evraklarınızı yükledikten sonra dosyaları kaydet butonuna basmayı unutmayınız. Bu işlemi yapmadığınızda dosyalarınız sisteme yüklenmeyecektir. Yüklediğiniz evraklarınızı yüklenen dosyalar sekmesinden kontrol edebilirsiniz. Evrakları listelenmiş olarak gördüğünüz bu sayfada yüklemiş olduğunuz dosyaları indirerek kontrol edebilir ya da ihtiyaç halinde silebilirsiniz. Başvurumu tamamla butonuna tıkladığınızda bu ve önceki sayfaları tekrar ulaşamayacağınız için lütfen tüm bilgileri eksiksiz ve doğru girdiğinizden emin olunuz. Başvurumu tamamla butonuna tıkladığınızda ön kaydınızı tamamlanacaktır. Bu sayfadayken ekranda gördüğünüz öğrenci numaranızı ödeme işlemlerinde kullanmak için not etmeyi unutmayınız. Ön kaydınızı tamamladığınızda ön kayıt paneline girdiğiniz G S M numaranız ve e-posta adresiniz üzerinden bilgi mesajları gönderilecektir. Ön kaydınız tamamlandı. Eğitim ücretini ödemek içinse ödeme yap butona tıklayarak ödeme işlemleri sayfasına geçebilirsiniz.